Merhaba sevgili gençler. Simülasyon testinden devam ediyoruz. Fonksiyonlar konusundayız. Birinci sorudan başlayalım arkadaşlar. N bir tam sayı olmak üzere A kümesi verilmiş. F A'dan A'ya ve her A eleman A için A artı F A eşittir N biçimde bir F fonksiyonu tanımlanıyor demiş. Her A diyor değil mi arkadaşlar? Her A için bu eşitliğin sağlanması gerekiyor. Mesela 1 için sağlanması gerekiyor. Hepsi de birbirine eşit olması lazım. N diye bir tam sayıya eşit olacak. 2 F2 eşit toplamı eşittir nokta nokta 8 F8 toplamı. Hepsi de n diye bir tam sayıya eşit olacak arkadaşlar. Şimdi bu n tam sayısının 8 olduğunu düşünelim. 8'i düşünelim. 8 olması için şu F8'in ne olması lazım? 0 olması gerekiyor. F8 0 olabilir mi? A kümesinde öyle bir eleman var mı? Yok. O zaman 8 olamaz arkadaşlar. Başka? Mesela 9 olsun diyelim. 9. F1 8 olabilir. F8'de de F8 1 olabilir. Değil mi? Yani hepsini 9'a eşitleyebiliriz arkadaşlar. 9 olur. Mesela 10 olduğunu düşünelim. Onu da şurası bozuyor arkadaşlar. F1'in 9 olması gerekiyor. 9 olabilir mi F1? Olamaz. A kümesinde böyle bir 9 diye bir eleman yok. O yüzden 10 da olamaz diyoruz. Yalnız 2'dir bizim için cevap arkadaşlar. İkinci soruya geldik. İle verilen f fonksiyonunun gerçek sayılardaki en geniş tanım kümesi A, görüntü kümesi B olduğuna göre demiş. Şimdi arkadaşlar tanım kümesini ne belirler? Köklü sayılarda kökün içi ne olacak? Yani çift kuvvetin içi sıfırdan büyük olmak zorunda. 1 küçük eşittir x kare olur. Karesi birden küçük veya eşit olan sayılar nedir? Eksi 1 ile artı 1 arasındaki sayılardır arkadaşlar. Yani x'imiz eksi 1 ile artı 1 arasında sayı olacak. Doğru arkadaşlar. Devam ediyoruz. B kümesi 0 ile 2 demiş. Yani görüntü kümemiz ne olur? X yerine 0 verirsek f0 2 çarpı 1 eksi 0 yapar. O da 2 çıkar. 1 verirsek mesela 2 çarpı veya eksi 1 verirsek 1 yapar. O da 0 yapar. Yani alabileceği en küçük değer 0'dır. En büyük değer 1'dir. 0-2 aralığı doğrudur arkadaşlar. Doğru. A kesişim B'yi de şöyle yapalım. Şurası 0 olsun. Eksi 1 ile 1 aralığı neydi? A kümesi. 0 ile 2 aralığı B kümesi. Şurası A. Şurası B. Ortak çözüm neresi? Şu bölge, ortak kesişim olduğu bölge bu bölge. Yani 0 ile 1 arası olduğu gözüküyor. Net bir şekilde gözüküyor. Doğrudur arkadaşlar. Yani cevabımız E seçeneği diyoruz. Üçüncü soruya geldik. A ve B birer küme olmak üzere şeklinde tanımlanmış arkadaşlar. F A nedir? A alt küme A'dır. Birinci kısma eşit oluyor. Doğru arkadaşlar. A'ya eşit olması gerekiyor. Doğru. F A B B olması için ikinci kısımdaki olması lazım. Yani A B'nin alt kümesi olmaması gerekiyor. Bu 4 elemanlı, bu 3 elemanlı A B'nin alt kümesi değil.
A, B'nin alt kümesi değil arkadaşlar. O yüzden doğru bu da. Alt kümesi olmaması gerekiyordu zaten. Boş kümenin sonucun boş küme olması için A boş küme. Şöyle yapayım. F boş küme, boş küme, boş kümedir. Çünkü birinci kısma bakarsak boş küme boş kümenin alt kümesidir. Veya eşittir arkadaşlar. O yüzden doğrudur da cevabımız 1, 2, 3'tür diyoruz arkadaşlar. Diğer dördüncü soruya geldik. Uygun koşullarda tanımlı f fonksiyonu için demiş. Bunu şu şekilde bir ayıralım önce. 1 bölü 4 çarpı x bölü fx diye düşünelim. Burayı da 16 çarpı fx bölü x diye düşünelim. Şimdi arkadaşlar f 1 bölü 2 istiyor değil mi? Ben direkt x bölü fx'e 2 olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü 2 yazarsam 1 bölü 4 ile 2'yi çarparsam 1 bölü 2'yi elde ederim. O zaman burası ne olmak zorunda? Fx bölü x 1 bölü 2 olmak zorunda. Yazıyorum. F 1 bölü 4 çarpı 2 olmuş oluyor. Burası da 16 çarpı 1 bölü 2 olmuş oluyor arkadaşlar. Buradan f 1 bölü 2 eşittir 8'i çok rahat bulmuş oluyoruz. Diğer soruya geldik. Aşağıda eksi 4 4 açık aralığında tanımlı bir f fonksiyonun grafiği verilmiştir demiş. Şu şekilde denmiş arkadaşlar. F A demiş. Tamam. 1. Şimdi f fonksiyonu altında sonucun 1'i veren hangi sayılar vardır? Görüyorsunuz 1 şurada. Şurada 1. 1, 2 ve 3 yani f1, f2 ve f3 nedir? 1'i veriyor. Tamam, yani fa dediğimiz 1 olabilir. Fa dediğimiz 2 olabilir. Fa dediğimiz 3 olabilir. Şimdi A'ya geçiyoruz arkadaşlar. 3'ü ve 1'i veren sayılar neydi? Zaten bulmuştuk. 1, 2 ve 3'tü. A 1, 2 ve 3 olabilir arkadaşlar. O zaman yani A 1, 2, 3 olabilir demiştik. Şimdi geçiyoruz. 2 olabilir mi? FA'nın 2 olduğu bir yer var mı grafikte? 2 şurada bir yerde arkadaşlar. 2 diye bir yer yok. O yüzden burası buradan sayı gelmez. A buradan eleman gelmez yani. Boş küme demeyelim de. Yani buradan bir eleman yok. A buradan 3'ü veren sayı nedir? 0'dır değil mi? F0 3'ü verir. O zaman ne oluyor? 1, 2 ve 3 ve 0 değerlerimiz bizim için sonucu verir diyoruz arkadaşlar. Yalnız şunu söyleyeyim. Mesela 1, 2, 3 verdik ya şurada. 1 ve 1'i veren sayılarda A yerine 1, 2, 3 verdik ya şurada FA yerine neyse. Orada mesela 1,5 da olabilirdi. Ama fonksiyonda 1,5 diye bir eleman olmadığı için sıkıntı yaşamadık arkadaşlar. O yüzden sadece direkt 1, 2 ve 3 değerlerini verebildik. Yani cevabımız 4'tür diyoruz arkadaşlar.
Geçiyoruz 6. soruya. Gerçek sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir f fonksiyonu her x y sayı için. Bu sorular çok geliyor. Yani şu tanım çok karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bu tanımı ezberledik desem yeridir. F, burayı ne yapacağız? M artı 1 ise burayı da m artı 1'e benzeteceğiz. Artı 2 şeklinde yazacağız. Eksi f m artı 1 eşittir 20 oluyor. Burayı yukarıdaki tanıma göre yazıyorum. M artı 1 artı f2 diye yazıyorum arkadaşlar. Ayırıyorum. Amacım nedir burada? Amacım şuradaki m artı 1'leri götürmek ve f2'yi 20 olarak bulmak. Şimdi artık f2'yi bulduğum için f2'den f6'yı çok rahat bulurum. Bunu nasıl yazarım? 4 artı 2 diye düşünürsem f4 artı f2 şeklinde yazabilirim. Bu 4'ü de 2 artı 2 diye düşünürsem arkadaşlar f2 artı f2 diye yazabilirim. Burada f2 de var. Bunların hepsi de 20 olduğuna göre toplamları ne yapar? 60 yapar. Cevap E seçeneğidir diyoruz arkadaşlar. Diğer bir soruya geldik. Hız sınırının saatte 50 km olduğu bir yerleşim yerinde hız sınırını %x aşan bir sürücünün ödemesi gereken ceza tutarını TL cinsinden veren fonksiyon burada verilmiş arkadaşlar. Buna göre yerleşim yerine 600 TL'lik ceza verildiğine göre bu ceza dediğimiz fx değil mi arkadaşlar? Şuradaki yani ifade 600 olması lazım. Cezasını ödeyen bir sürücü saatte kaç kilometre hızla giderken ceza yemiştir diyor. X kare artı 200 eşittir 600'den x kareyi 400 buluruz. X buradan 20 çıktı. %20. Demek ki hız sınırını %20 aşmış arkadaşlar. 50 ile hız, normal hızımız 50 olması gerekiyor hız sınırımız. Bunu %20 aştığına göre şunlar gitti, 10 çıktı. Demek ki hız sınırı yani 50'yi 10 kilometre hız aşmış. Yani cevabı 60 buluruz arkadaşlar. Demek ki 60'la gitmiş arkadaşlar. 600 TL'de ceza yemiş. Bayağı güzel bir ceza yani zor bir ceza. Ağır bir ceza diyebiliriz. Diğer bir soruya geldik arkadaşlar. 2020 MSÜ sorusu. Gökçen öğretmen matematik dersinde şöyle bir tanım yapmıştır. Gerçek sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir f fonksiyonu her x reel sayısı için fx, f içinde fx x eşitliğini sağlıyorsa bu fonksiyona çetin fonksiyon diyormuş arkadaşlar. Buna göre gerçek sayılar kümesi üzerinde tanımlı. Bakalım f fx yapalım. Demek ki x gördüğümüz yere yine x'i 1 artı x'i yaz demek istiyor bize. 2 artı x çıktı. Bu x çıktı mı? Çıkmadı. Yanlış. İkincisini yapıyoruz. F fx diyoruz. 1 eksi 1 eksi x yazıyorum arkadaşlar. Burada birler birbirini götürür. Gene x kalır. Doğru. Diğerine geçiyoruz. F fx.
Eksi eksi x yazıyoruz. X gördüğümüz yere arkadaşlar. Eksiler birbirini götürüyor. Artı x çıkıyor. Bu da doğru çıktı. Cevabımız 2 ve 3'tür diyoruz arkadaşlar. MSÜ sorusu kolay bir soruydu arkadaşlar. A kümesi verilmiş. 2, 4, 6, 8 olmak üzere diyor. A'dan A'ya f fonksiyonu birebir demiş. F4 eksi F2. Bunu böyle değil de şöyle yazmak çok daha mantıklı olur arkadaşlar. Yani F4'ün F2'den küçük olduğu yer demek istiyor. Şimdi arkadaşlar şartı sağlayan kaç tane f fonksiyonu vardır? Şöyle düşünün. F4 ile F2'nin birbirine eşit olma ihtimali var mı? He? Var mı? Hayır arkadaşlar. Niye yok? Şurada birebir dediği için bak altında çizmiş, görüyor musunuz? Bunlar birbirine eşit olamaz. Demek ki elimizdeki birebir fonksiyonların yarısında F4 F2'den küçük olur. Yarısında da F2 F4'ten küçük olur. Yani biz birebir fonksiyon sayısını nasıl buluyorduk arkadaşlar? Birebir fonksiyon sayısını. Birebir. Bunu tanımlarda anlatmıştım arkadaşlar sayısı. Daha önceki testlerde anlatmıştım. Hangi testte anlattım hatırlamıyorum şu anda ama bu kitapta var arkadaşlar. Birebir sayısı arkadaşlar. Ne yapıyoruz? 4 faktöriyelden buluyoruz arkadaşlar. O da 24 yapıyor. Yani 24 tane birebir fonksiyonumuz var. Bunların yarısında F4 F2'den daha küçüktür. Yani cevabımız 12'dir diyoruz arkadaşlar. Geçiyoruz bir diğer soruya. Bir fabrikada dikdörtgen şeklinde metal levhalar kısa kenarı x birim ve aşağıdaki gibi kısa kenarın uzun kenarın oranı 1 bölü 2. 2x'e x'miş yani. Bu levhanın satış fiyatı için aşağıdaki kurallara göre bir fonksiyon tanımlanıyor. Levhanın çevresindeki her bir birimi 2 TL'ye satılacak. Çevresi nedir bunun? 2x'e x'ten 4, 6x çevresi. 6x'i ne yapacağız? 2 TL'ye sattığımız anda 12x'lik bir gelir elde ederiz. Levhanın alanındaki her bir birim kare için 3 TL. Alan nedir? X çarpı 2x'ten 2x kare yapar. Bunda 2x kareyi de ne yapacakmış? 3 ile çarpacakmış. 6x kare çıktı arkadaşlar. Bununla bu fiyatların toplamından bir fonksiyon elde edeceğiz arkadaşlar. Fx'imiz ne olacak o zaman? 6x kare artı 12x'i cevabını bulacağız arkadaşlar. Zor bir soru değil, kolay bir soru. Evet, bu da güzel bir soru arkadaşlar. Şimdi alt ve üst tabanlardaki kapaklar açılabilir. İçleri boş dik kesik koni biçimindeki 4 özdeş kova yukarıdaki gibidir demiş. Bu kovalar aşağıdaki gibi ikişer ikişer konumlandırılıp oluşan cismin bağlantı yerlerine sıvı sızdırmaz bir madde ile kaplanıyor. Bu şekilde elde edilmiş, neyse şekiller elde edilmiş. Şimdi arkadaşlar bu şekiller su ile dolduruluyor. Zamana göre değişim grafiğini istiyor arkadaşlar. Önce şunu diyeyim. Dar kaptan geniş kapa ne olur? Önce hızlı da dolar. Önce hızlı dolar. Sonra yavaşlar. Şunun şekli budur. Şekli bu. Tamam mı? Şöyle yapayım.
Bunların şekli ise önce yavaştan dolar, sonra bir anda yavaşla şu şekilde bir şekil elde edebiliriz arkadaşlar, değil mi? Burada ne yapacağız? Önce hızlı dolacak, sonra yavaşla, sonra önce yavaş dolacak, hızlı dolacak. Bunların hepsi ikisi de aynı yani şu şekil şöyle ters dönerse, pardon, şöyle yaparsak bu şekilde olursa grafiğimiz bu şekilde oluyor diyoruz arkadaşlar. Şimdi bunlara baktığımız zaman önce ne olacak arkadaşlar şekil 1'de? Önce şuna uyuyor. Bakın şu yaptığıma uyuyor arkadaşlar. Şöyle dolacak. Sonra dönecek, bu tarafa doğru dönecek arkadaşlar. Şekil bu şekilde olması gerekiyor. Şöyle yaptığımız zaman grafiğini. Burada ise arkadaşlar önce bu şekilde olacak. Sonra bu şekilde dönmesi gerekiyor arkadaşlar. Bu ikisini beraber şekil 1 ve 2'yi beraber düşündüğümüz zaman şekil 1 hangisinde uyar? Bakın arkadaşlar S çizmiş. S çizen tek şekil zaten Denizli. Denizli'ye uyar diyoruz arkadaşlar. Şekil 1 maviyle çizilmiş. Evet, şurayı maviyle çizeyim ki biraz daha netleşsin. Şu maviyle çizilmiş arkadaşlar şekil 1. Şekil 2 de kırmızıyla, şurada kırmızı şeklinde düşündüğümüz zaman doğru cevabı bulmuş oluruz. Şurada kırmızı. İkisini birleştirdiğim zaman cevabın Denizli olduğunu çok rahat görebiliriz arkadaşlar. Geçiyoruz bir diğer soruya. 12. soru. Dik koordinat düzleminde eksi 4 4 kapalı aralığında tanımlı f fonksiyonu grafiğinin bir kısmı verilmiş diyor. F fonksiyonu tersi de eksi 4 4 kapalı aralığında bir fonksiyonu belirttiğine göre f fonksiyonu grafiği eksik kısmı hangisi olabilir arkadaşlar? Şimdi birebir olmak zorunda. Birebirliği şu sağlamaz. Direkt yani bu şekilde bir doğruda yatay doğru çizgine yani testine uymaz. Orası sağlamaz arkadaşlar. Bu da sağlamaz birebirliği. O zaman cevabımız nedir? Yalnız birdir. Yani buraya ben birinci maddeyi şu şekilde yerleştirdiğim anda bu birebirliği sağlar arkadaşlar. Yalnız bir diyoruz. Cevap A seçeneği. 13. soruya geldik. 13. soruda ne yapacağız? Bakalım. Şimdi M ve N birer pozitif tam sayıdır demiş. M N'den küçük olacakmış. M'ler öyle ki ve M ile N'nin EBOB'u 1 olacak. Yani aralarında asal olacakmış. M N'den küçük olacak ve aralarında asal olacak. Z artı NY fonksiyonu demiş arkadaşlar. F ne eşittir? SA olarak verilmiştir. F 18. F18 kaçtır diyor arkadaşlar. 18. Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağız. SA'yı bulacağız ya. 18 ile aralarında asal olan sayıları bulmamız gerekiyor. A kümesini bulmak istiyorsak. Mesela nedir A kümesi? M'lerden oluşacak. 1 olabilir mi? 1 ile 18 aralarında asaldır. Tamam. 2 olabilir mi? Olamaz. Çift sayılar olamaz. 2, 3 olabilir mi? Olamaz. 18 ile aralarında asal değil. 3, 4, 5 olabilir.
6 olamaz, 7 olabilir. 8 olamaz, 9 olamaz. 10 olamaz, 11 olabilir. 13 olabilir. Başka var mı? 13. Aralarında asal 14, 15 olabilir. 16, 17 olabilir. Bunlar aralarında asaldır. 2, 4, 6, 7 tane çıktı. Bir tanesini fazla yazmışım. Hangisi aralarında asal değil? Ha, 15'i fazla yazmışım arkadaşlar. Aralarında asal değil. 2, 4, 6 tane aralarında asal sayı olduğuna göre A kümesi 6'dır. F18 o zaman A kümesinin eleman sayısı yani 6'dır diyoruz arkadaşlar. Geçiyoruz bir diğer soruya. Aşağıda y eşittir fx fonksiyonunun eksi 5 5 aralığındaki grafiği verilmiştir diyor. Tamam. Buna göre eksi 5 5 aralığında eşitliğini sağlayan, tamam, bunu mutlak değeri biliyorsak oradan yapabiliriz. Yani 3, 1 3 diye çıkartacağız. FA artı 1 eşittir 3. Bir de FA mutlak değer içinde tabii ki. Mutlak değer içinde FA artı 1 eşittir eksi 3 diye de çıkartabiliriz arkadaşlar. Şimdi 1'i karşıya atarsak FA'mız 2 olabilir. 1'i karşıya atıyorum. FA'mız ne olur? Eksi 4 olabilir mi? Olamaz. Buradan hemen bunu eliyorum arkadaşlar. Şuradan soruya buradan devam edeceğim. FA ya 2'dir ya da eksi 2'dir. Şunu da belirteyim arkadaşlar. Üniversite sınavında başarılı olmak için bütün konuları bilmek gerekiyor. Yani mesela şu fonksiyonun konusunu biliyorum da diğerlerini bilmiyorum diye bir şey yok. Mesela burada da mutlak değeri bilmezseniz, grafiği analitik düşünemiyorsanız, analitik geometri de bilmiyorsanız grafiği de bilemezsiniz. Ki fonksiyon sorusunu çözemezsiniz arkadaşlar. Yani burada en az 3 tane konuyu bilmeniz gerekiyor bu soruyu çözebilmek için. Neyse, A'nın 2 olduğu kaç değer var? Hemen 2, Y'de 2'yi bulacağız. Şöyle. Şu şekilde yapabilirim arkadaşlar. 2'den yatay bir çizgi çizeceğim. Kaç tane değiyorsa o kadar değer vardır. 1, 2, 3 kere değiyor bu fonksiyona. O zaman 3 değer var. Eksi 2'yi veren kaç değer var? Eksi 2'de yatay bir çizgi çizeyim hemen. Şurada tam teğet olduğu için bir değer, bir tane değer. Burada da 2 tane değer. Bir tane de oradan değer. Yani buradan da 2 değer çıkar. Yani toplamda 5 farklı değer vardır diyoruz arkadaşlar. Geldik 15. soruya. Şimdi şurada fog 1 diyor ya, f g1 yazayım. 0. F G1'i 0 olması için arkadaşlar ne olması lazım? Fonksiyonu f fog fonksiyonunu bir bulalım önce. Fog x'i bir bulalım. Şunu x gördüğümüz yere yazacağız değil mi? Kural buydu. X artı 2a'yı eksi 4a yazacağız. Bu da sonra ne yapacağız? 1 yazacağız. X gördüğümüz yere 1 yazacağız. Fog 1'i.
1 yazıyorum. 1 artı 2a eksi 4a. Bu da 0'a eşit olacakmış. Eksi 4a'yı karşıya atarsam 1 artı 2a eşittir 4a olur. Mutlak değerin sonucu negatif olamayacağı için a kesinlikle sıfırdan büyük olmak zorunda veya sıfırda eşit olabilir. Onda sıkıntı yok. Şimdi bakalım. 1 artı 2a nasıl çıkar? Ya 4a diye çıkar. 1 artı 2a eşittir ya da eksi 4a diye çıkar. Buradan 2a'yı karşıya atarsam 1 eşittir 2a yapar. Her iki tarafı 2'ye böldüğüm anda a 1 bölü 2 olabilir mi? Olabilir. A sıfırdan büyük olabiliyor. Bunu bu tarafa atarsam 1 eşittir eksi 6a yapar. Her iki tarafı eksi 6'ya böldüğümüz anda a eksi 1 bölü 6 çıktı. Olabilir mi? Hayır, olamaz. A sıfırdan büyük olmak zorundaydı arkadaşlar. Evet. Şimdi a 1 bölü 2'ymiş, anladık. A yerine 1 bölü 2 yazacak olursak fonksiyonu şu şekilde bir yazayım. X eksi 1 bölü 2 yazarsam eksi 2 yapar. Burada da yazıyorum. Mutlak değer içinde x yerine 1 bölü 2, a yerine 1 bölü 2 yazarsam, şurada 1 bölü 2 yazarsam 2'ler gider, 1 kalır. Bu şekilde yazmış olduk. F eksi 1 lazım bize. Şurayı sorumuz burada değil mi? F eksi 1'i soruyor. F eksi 1 yazarsak eksi 1 eksi 2'den eksi 3 çıkar. G eksi 1'i de bulalım. Bulmuşken. Eksi 1 artı 1'den ne çıkar? Bu da 0 çıktı. Bunların toplamını soruyor arkadaşlar. Cevabımız nedir? Eksi 3'tür diyoruz arkadaşlar. Gelelim 2021 MSÜ sorusuna. Dik koordinat düzleminde f, g ve h doğrusal fonksiyonları grafikler aşağıda gösterilmiştir demiş. Tamam. G0, F0, F1. Burada önce şuna bir dikkat edelim. F0, F1'den daha küçükse burada şunu çıkartabiliriz. Bu doğrusal bir fonksiyon. Yani artacak. Direkt artacak. Direkt şu maviyi ben eliyorum. Bu mavi F olamaz. Bu neymiş? F olamazmış. Çünkü o azalan bir fonksiyon. F olamaz. O zaman F dediğimiz ya kırmızı ya yeşil. G0 da F0'dan daha küçük olduğuna göre demek ki şu kırmızı G, yeşil de F'tir. Niye? F0 G0 daha küçük. O zaman yukarıdaki F olması lazım. O zaman buna ne kalıyor? H kalıyor arkadaşlar. Neyi soruyor bizden arkadaşlar? İkili bir değer. Yani F2'yi soruyor. F2'yi şuradan bakalım. Bakın şurada. Bu ne? G2. Bu nedir? H2. Bu nedir? H2, F2. Gördünüz mü? F2 en küçük. Sonra H2 geliyor. Sonra da G2 geliyor. Şekil bu şekilde. Hangisi şıkta var? F2, H2 ve G2 Bursa'da var arkadaşlar. Cevabımız Bursa diyoruz. Evet, şöyle büyüteceğiz bu soruyu mecburen. Aşağıda dik koordinat düzlemde y eşittir fx fonksiyonu verilmiştir. Şimdi Buna göre gx fonksiyonunun grafiği aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş arkadaşlar. Gx fonksiyonu. Şimdi fx'in mutlak değeri var burada. Mutlak değere göre hareket edeceğiz arkadaşlar gx'i. Önce fx'in sıfırdan büyük veya eşit olduğu durumlara bakalım. Sıfırdan büyük ve eşit olduğu durumlarda fx aynen çıkacak. Değil mi? Şekil bozulmayacak yani. Buradaki f fonksiyonu bozulmayacak. Şurada ya f fonksiyonu sıfırdan büyük veya eşit olduğu durumlarda yukarıda kalacak. Yani gx eşittir ne olacak arkadaşlar? Fx diye mutlak değer dışına fx çıkacağı için fx artı fx bölü 2'den 2fx bölü 2'den fx çıkacak yani. Fx'in aynısı gx'te geçerli. Ama fx sıfırdan küçük ise fx'i sıfırdan küçük yapan değer f dediğimiz arkadaşlar şu y ekseni değil mi? Yani şurayı kastetmiyorum ha. Dikkat edin. Bazılarınız şu anda diyor ki hocam şurası değil mi sıfırdan büyük diyor. Hayır, burası x'in sıfırdan büyük olduğu yer. Biz y'nin sıfırdan büyük olduğu yerlere bakıyoruz. Yani şuraya bakıyoruz. Anladınız mı? Yani fx'in sıfırdan büyük olduğu yer burası. Şurası da fx'in sıfırdan küçük olduğu yer. Anlaştık değil mi? Fx'in sıfırdan küçük olduğu yerlerde eksi fx diye çıkacak. Gx eşittir ne olacak? Fx mutlak değer içinde eksi fx diye çıkacak ve 2'ye bölersek burada 0 çıkacak. Yani sıfır fonksiyonunu kullanacağız. O zaman hangisi olur? Değişmeyecek yani eksi 2'den bu tarafa değişmeyecek f fonksiyonu. Diğer sol tarafa da hatta ben şuraya çizeyim bakın. Şöyle eksi 2 ya. Şurası değişmeyecek. Aynen geçerli gx için diyorum. Burada bir sıkıntı yok. Diğer şu sıfırdan küçük olduğu yerlerde ise şu şekilde olacak arkadaşlar. Yani şekil bu şekilde olacak. Var mı öyle bir şıkkımız? Evet, Adana'da var diyoruz arkadaşlar. Şekil biraz büyük olduğu için, yani soru biraz büyük olduğu için ancak görmeniz açısından da büyütmek zorundayım arkadaşlar. O yüzden Adana diyoruz cevap arkadaşlar. Bakalım bu soruda ne diyor? A ve N pozitif tam sayılar olmak üzere gerçek sayıları kümesi üzerinde f ve g fonksiyonları fx vermiş. Gx'i de f of diye gidiyor. N tane f fonksiyonundan oluşturmuş arkadaşlar. Şimdi bunu şöyle yazabilir miyiz? F, F bileşke, F bileşke diye yazabilir miyiz? Çok rahat yazarız. Hiçbir sıkıntı olmaz bizim için. Çünkü fx'i vermiş ya, o yüzden şuradaki fx yerine 4x artı 3a yazabilirim ben yani. Değil mi arkadaşlar? Şimdi gx'imiz şu şekilde yazılmış değil mi? Bakalım şurada ne var? Bir tane f'i dışarı aldığım için n-1 tane f var. O bölge ne olacakmış arkadaşlar? Gx olacağı için o bölge şu içerideki bölge. Onu da rengini değiştireyim. Şuranın ne olmasını istiyoruz biz? Kx artı 15a olmasını istiyoruz. Bu kx artı 15a'yı nasıl elde ederiz? Fx'lerden elde edebiliriz. F bileşke fx'i önce bir bulalım. 4 çarpı 4x artı 3a. Şu, hoşuma gitmedi. Bir saniye şurayı bir sileyim.
Tekrar bir daha yazacağım. Şuranın kx artı 15a olmasını bekliyorum. Şimdi f bileşke fx'i bulalım önce bir. 4 çarpı 4x artı 3a yazarsam artı 3a var. Dağıtırsam arkadaşlar f bileşke fx buradan 16x artı 12a artı 3a'dan burası 16x artı 15a yaptı. Zaten bizim amacımız şuradaki 15a'yı bulmak değil miydi? Evet, bulmaktı. O zaman k'nın olmasını bekliyoruz o zaman. 16 olmasını bekliyoruz. K 16. N nedir bu arada? Biz bu 16x artı 15a'yı nerede bulduk? Bir kere birleştirerek bulduk. Yani iki elemanda bulduk yani. İki elemanda bulduk. Şurası iki elemanda bulduk. O zaman buranın 2 olması gerekiyor. N-1'in. N-1 eşittir 2'den n eşittir 3 çıkar. Demek ki n'i de 3 bulduk. K'yı 16 bulmuştuk. N'i de 3 bulduk. Toplarsak 19 olarak cevabı buluruz arkadaşlar. Geliyoruz 19. soruya. Bakalım. Aşağıda dik koordinat düzleminde f çarpı g ve g fonksiyonlarının grafikleri verilmiş. G fonksiyonu ax artı b şeklinde bir fonksiyondur. Doğrusal bir fonksiyon. F çarpı g fonksiyonunda ne olmuş arkadaşlar? Görüyorsunuz şurada tam şey olmuş. Teğet geçmiş. Teğet geçmesi demek f çarpı g'nin içinde x artı 1'in karesi şeklinde bir fonksiyon olması gerekiyor. Şunun devamı da olabilir. Onu bilmiyorum ama x artı 1'in karesi şeklinde kesinlikle olmak zorunda arkadaşlar. Şimdi doğrusal fonksiyonda en fazla bir x artı 1 gelme ihtimali var. O da gelir mi gelmez mi? Şuradan gelir mi? 1, 1 desek x artı 1, x 0 verirsek olmuyor. Yani x artı 1 diye bir şey gelmiyor. O zaman x artı 1'in karesi nerede var? 1'de yok. Şurada x eksi 1'in karesi arkadaşlar. Burada da yok. Direkt cevap 2 çıkıyor. Yalnız 2 çıkıyor. Başka nasıl elde edebiliriz? X eksi 1'i bulduk, tamam. Karesi var. X eksi 1'de şey var. Yani x artı 1 diye bir çarpanı var. Şunu da yapabiliriz. Mesela g fonksiyonu şu tarafta sonsuza giderken arkadaşlar negatif g fonksiyonu. Buranın ne olması, f çarpı g'nin de pozitif olması için arkadaşlar ne olması gerekiyor? Önünde bir f fonksiyonun fx fonksiyonunun şurada, yani şuradaki a değerinden daha büyük değerler için sıfırdan küçük olması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü sonucun pozitif çıkması için f'in de g zaten negatif. Bu f'in de negatif olması gerekiyor ki çarpımları f çarpı g ne olması lazım? Sıfırdan büyük olması gerekiyor arkadaşlar. O sebeple şeyi eksi çarpanında geliyor. Yani cevabımız 2 yalnız 2 yine doğrulamış oluyoruz arkadaşlar.
Diğer bir soruya geldik. Aşağıda dik koordinat düzleminde eksi 4 8 kapalı aralığında y eşittir fx ve y eşittir gx fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir diyor. Eksi 4 4 kapalı aralığında. Tamam. Şunu hemen düzeltelim. Bir önceki soruda, daha önce yaptığım sorularda olduğu gibi. Fx'in gx'ten küçük olduğu eşitsizliğin çözüm kümesi 0, 6 olduğuna göre. Şimdi fx'in gx'ten küçük olduğu yerler neresi? Şu fx kırmızıyla çizdiğimiz yerler şurası yani. Fx'in gx'ten küçük olduğu yer demek ki şurası 6'ymış arkadaşlar. Gayet basit. Şurası 6. Şimdi şuraya bakalım. G7 eksi F7. F7 nedir? Her zaman negatif mi? Bakalım. G7 F7 şurası. Şurası F7 olsun. Şöyle şurası da G7. G7 daha küçük bir sayı değil mi? G7'den F7 yani küçükten büyüğe çıkarttığımız için sıfırdan küçük çıkar. G7 daha küçük olduğu için doğru arkadaşlar. Her zaman negatif doğru. F4 artı G4. Şimdi F4 artı G4 şurada bir yerdedir. Şurası G4. Şurası F4. Şimdi biri pozitif biri negatif. Toplamlar negatif de olabilir, pozitif de olabilir arkadaşlar. Bunun hakkında garanti her zaman dediği için garanti veremem arkadaşlar. Bunu yani olabilir deseydi yapardık. Tamam da bu olmaz yoksa. Burasına geçelim. G eksi 2 bölü F eksi 2 diyorum. G eksi 2. Eksi 2 dediğimiz şurası arkadaşlar. Şurası kırmızı F2. Şuraya F2 diyeyim. Yani pozitif bir değer. Şurası G2. G2 de negatif bir değer. Bunların bölümleri pozitif bölü F2 negatif, şu pozitif, negatif bölü pozitif oluyor değil mi? Negatif bölü pozitif sıfırdan küçük bir sayıdır arkadaşlar. O yüzden bu da doğru oluyor. 1 ve 3 doğrudur diyoruz arkadaşlar. Böylece bu testin sonuna gelmiş olduk. İyi günler diliyorum arkadaşlar.